Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman, Burcu Kıratlı ile birlikte her sabah olduğu üzere karşınızdayız. Dünden yarım kalan Tekfen raporumuz var. Başka aracı kurum raporlarımız var. Yine enerji piyasasını ilgilendirebilecek haber başlığı var. Hepsini ele almaya çalışacağız az sonra Burcu'yla. Ama öncesinde dönelim A L B Yatırım'a. Baş ekonomist doçent doktor Filiz Eryılmaz bizimle beraber. E, Filiz Hanım günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Bugün S and P'den bir not değerlendirmesi var. Acaba görünümde Fitch'te gördüğümüz gibi yukarı yönlü bir ivme yakalar mıyız? Diğer tarafta yeni günde siz hangi başlıkları önemsersiniz A L B Yatırım'da?
Evet Zeynep Hanım ve Burcu Hanım iyi yayınlar. Zeynep Hanım dediğiniz gibi bugün e, piyasalar kapandıktan sonra S and P'den gelecek olan karar e, oldukça önemli olacak. Dolayısıyla bu bağlamda Fitch'e benzer e, kredi not görünümünde negatiften durağana bir revizyon beklenirken ağırlıklı olarak kredi notunda ise bir değişme beklenmiyor. E, aslında kredi notunda temel değişme beklenmemesinin sebebi e, Mart ayında S and P'nin e, aslında Türkiye ilişkin raporuydu diyebiliriz. E, özellikle e, Mart ayındaki revizyonda kredi not görünümünü durağından negatife çevirmişti. Temel sebebi özellikle deprem harcamaları kaynaklı Türkiye'nin çok güçlü iç ve dış finansmana ihtiyaç duyması. Fakat kredi notunda bir e, olumlu revizyon için üç şart bize sunmuştu. Bunlar şunlar: para ve finans sektöründe uygulanan politikaların öngörülebilirliği ve etkinliği, yine Merkez Bankası'nın net döviz rezervlerinde e, artış ve aynı zamanda ödemeler e, dengesi pozisyonunda da güçlü bir e, dengelenme bekliyor. Dolayısıyla bu üç şartta bir ilerleme sağlansa da henüz S and P'nin istediği tarzda güçlü bir dengelenme söz konusu olmadığı için bugün kredi notunda bir e, olumlu revizyon beklemiyoruz. Elbette e, bunun e, borsa tarafına yansımalarını göreceğiz. Bugün borsa tarafında özellikle bankacılık sektörünün her ne kadar kredi notu olmasa da kredi not görünümündeki bu yukarı yönlü olumlu revizyonu satın alacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bankalar tarafında bugün bir hareketlenme görülebilir. Ama yine de e, yatırımcıların bugün dikkatli olması gerekir. Özellikle seans sonlarına doğru dün gördüğümüz gibi birçok sektörde kar satışlarının da ön planda olduğu bir süreç bizi bekliyor olabilir. Dolayısıyla her ne kadar açılış pozitif olsa da öğleden sonra özellikle seans sonuna doğru e, satışlara dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Bu bağlamda dün kısmi bir yükseliş vardı. sekiz bin iki yüz on sekizden kapadığını gördük. Dolayısıyla hem beş günlük ortalama sekiz bin yüz yetmiş dört hem de sekiz günlük ortalama sekiz bin yüz otuz üstünde kapanış almış olmak olumlu. Fakat şunu görüyoruz, endeks yükselmek istese de bu yükselişi bir türlü gerçekleştiremediğini görüyoruz. Hisse bazlı hareketlerin çok ön planda olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda özellikle dün Türk Hava Yolları'ndaki yüzde beşe varan yükseliş dikkat çekici. Türk Hava Yolları'ndaki yükseliş hem Pegasus'u hem de T A V Havalimanları'nı yukarı çekerek zaten dün BIST ulaştırma yüzde dört nokta yetmiş beş yükseltmişti.
Dolayısıyla hisse bazlı ayrışmaların yine yakın vadede de ön planda olduğu bir süreç bizi bekliyor olacak. Yükseliş için elbette yukarıda sekiz bin iki yüz kırk bir üstünde sekiz bin dört yüz üç üstü kapanış görmek gerekir. Dolayısıyla o tarihi zirve sekiz bin dört yüz üç üstü kapanış görmediğimiz sürece gerçek anlamda bir yükselişin başladığını söylemek için bir miktar erken olacak. Küresel tarafa baktığımızda orada da bir miktar on yıllık, iki yıllıklar ve dolar endeksindeki rally'nin durmasıyla birlikte bugün küresel risk iştahında bir miktar artış var. Açıkçası bu rally'nin durmasının birkaç sebebi var. İlki, dün Fed üyelerinden gelen hem Goolsbee hem Barkin'den gelen güvercin mesajlar. Özellikle Barkin'in e, ek bir faiz artışı için e, bir şey söylemek için çok erken olduğunu söylemesi. Goolsbee'nin de e, geleneksel politikalarda özellikle enflasyonla mücadelede güçlü istihdam kayıplarına gerek olmadığını, buna çok ağırlık verilmemesi gerektiği açıkçası bir miktar e, on yıllık, iki yıllıklar ve dolar endeksine gerileme yarattı. Ama şunu söyleyebilirim, bu gerilemenin e, bir diğer en önemli sebebi bugün Amerika'dan gelecek olan P C E verisi enflasyon için öncü gösterge. Manşet tarafta yüzde üç nokta üçten üç nokta beşe bir yükseliş bekleniyor yıllık. Ama çekirdek tarafta yüzde dört nokta ikiden yüzde üç nokta dokuza bir geri çekilme bekleniyor. Dolayısıyla özellikle piyasanın bu çekirdek P C E'de yıllık bazda geri çekilmeyi ve aylık bazda yüzde sıfır nokta ikilik sabit kalma halini şimdiden satın aldığını görüyoruz. Dolayısıyla eğer gerçekleşme bu yönde olursa piyasalarda bu bir miktar on yıllıklarda ve dolar endeksindeki gerilemeyle birlikte bir miktar nefes aldırabilir diye düşünüyoruz. Yine gözler Avrupa tarafında olacak. Euro bölgesinin Eylül ayı rakamlarını takip edici olacağız. TÜFE rakamlarını. Orada da hem manşet hem çekirdek tarafta yıllık bazda kısmi bir geri çekilme beklentisi var Zeynep Hanım.
A L B Yatırım Baş Ekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, çok teşekkür ederiz. Şimdiden e, tüm e, A L B ailesine güzel bir hafta sonu e, dileyelim. Haftanın son işlem günü geldi çattı Burcu. Bugünden neler bekleyelim? E, yine Eylül ayını kapatıyoruz, bir çeyreği kapatıyoruz. Bununla da ilgili sabah saatlerinden beri biz de bakıyoruz. Aslında hem dünya hisse senetleri hem de tahvilleri açısından herhalde bu senenin en kötü ayını mı kapatmaya hazırlanıyoruz?
Yurt dışında evet öyle diyebiliriz.
Öyle.
Bizde biraz daha yatay artı diyebiliriz.
Bizde durum biraz daha değişik herhalde. Hı hı.
Biz de bakıyorum yüzde ikilik bir artı performans göstermiş Eylül ayı içerisinde. En çok ön plana çıkan endeks ise bankacılık ve e, BIST tüm, yani endeks dışı hisseler biraz daha e, biraz daha küçük hisseler diyebileceğimiz, yan kağıtlar diyebileceğimiz hisselerin de e, daha olumlu performans gösterdiğini söyleyebiliriz bizden. Ama tabii herhalde en olumlu etkileyen diyelim, en fazla öne çıkan e, endeksinde bankacılık olduğunu söylemek lazım. Ulaştırma endeksinin bu ay en kötü performans olduğunu söylemek lazım. Perakende gene daha yatay artı diyebilirim. Bir de sanayi endeksin yüzde dörtlük bir yükselişle endekse yine endeksten pozitif ayrıştığını söylemek lazım. Tabii burada raporlara değinelim. Dün Goldman'ın raporunda da buna vurgu vardı. Çünkü ihracatçı şirketler S and P'yi bugün alacağız.
Hı hı.
Şimdi S and P'den başlayayım. Kredi raporu ve Türkiye kredi notu görünüm konusunda verilecek karar önemli. Şimdi yatırım yapılabilir seviyenin beş kademe altında, senle de az önce bakıyorduk. B eksi ve beklenti işte Fitch'e benzer bir e, görünümün negatiften durağına çekilmesi.
Hı hı hı.
Akranlarımıza nerelerde olduğumuza bakarsak haksızlık demenin bile haksızlık olacağı herhalde.
bir e, tabloyla karşı karşıyayız.
Tabloyla karşılaşıyoruz. Evet.
E, benzer ülkelere baktığımız zaman aşağısında işte Mısır, Nikaragua, Mongolia, Uganda, Togo, Kenya, işte Karadağ, Barbados gibi ülkelerin bizim biraz daha üzerimize çıktığında herhalde Ruanda, Ruanda, e, Alba, e, e, Cook Island, işte Ürdün, Bahreyn gibi ülkelerin gene olduğunu görürüz.
Arnavutluk var, yine Bahamalar mesela. Evet.
Bunlara ekonomik büyüklük açısından baktığında yani Guatemala, evet, karşı çok farklı ülkeler.
Yani Guatemala var, Fil Dişi sahili var. Yani bizden ekonomik hikayesi çok farklı e, ülkeler bunlar.
Dolayısıyla ve bu bu görünümü ve diyelim bu hem not görünümünü hem de notu aslında hak etmediğini de tabii söylemek lazım. E, en son Mart ayında değiştirmişti S and P. Durağından negatif revize etmişti. Gerekçe olarak da Şubat ayında meydana gelen depremin e, depremle birlikte yeniden inşaatın Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasının yüzde on ikisi kadar iç ve dış finansman açığı e, gerektireceğini aktarmıştı. Buna sebep olarak da yükseltme koşulu olarak da belirttiği durum para ve finans sektörü politikalarının öngörülebilirliği ve etkinliğinin artması, e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası net rezervlerinin yükselmesi, döviz rezervlerinin ve ödemeler dengesi kompozisyonun güçlenmesi olarak söylemişti. Şimdi burada iyi, iyileşmelerin olduğunu görüyoruz. Birazdan T C M B rakamlarından da bahsedeceğim. E, politikalar, e, ekonomi politikaları olarak öngörülebilirlik ve etkinliğin de kesinlikle arttığını söyleyebiliriz. Bu tabii nota yansıyacak mı? Sadece görünümde mi bir değişiklik olacak? Bunu e, takip ediyor olacağız ama herhalde bu toplantıda sadece görünüme ilişkin bir değerlendirme çıkacak Zeynep. Diğer taraftan Goldman'ın dün raporu önemliydi ve düne damga vurdu aslına bakarsan. Hı hı, Türkiye yeniden oyuna dahil oldu. Başlık çok çekiciydi. Tabii burada aslında yabancı kurumlardan böyle bizi artık değerlendirmeye almaları da bir olumluluk işareti olarak yine göze çarpıyor. Burada tabii vurgu olan raporda ana vurgu pozitif reel faiz stratejisine yönelik söylem ve destek, yine bunların öne çıktığını söyleyebiliriz. Ee, ve ekonomi yönetiminin yeniden pozitif reel faiz vermeye kararlılık gösterdiğine dikkat çekiyor. Ve tabii burada carry trade'in de mümkün enflasyonla kesinlikle bunu da belir- değil.
Tabii burada beklenen enflasyondan arındırılıyor. Onu da belirtelim. Mevcut enflasyondan değil.
Do- doğru söylüyorsun. Zaten yıl sonuna kadar aslında bunun çok mümkün olmadığını ki aslında pozitif reel faiz bölgesine geçmemizin senin dediği gibi düzeltilmiş olmadığı takdirde zaten şu anda ulaşmanın çok aslında mümkün olmadığını da söylemek lazım. İşte yüzde kırk ya da üzerinde bir politika faizi yıl sonunda beklenen dediğin gibi enflasyona göre pozitif reel faiz verilmeye başlayacağını düzeltilmiş enflasyona göre carry trade yabancı dahil olmak üzere yabancı yatırımcılardan son dönemde neredeyse hiç ilgi görmüyordu. Bunun tabii yeniden başladığı, başlayabileceğini belirtmişler. Carry trade nedir işte? E, T L'yi borçlanıp diğer enstrümanlarda yatırım araçları ya vadeli T L piyasasında ya da diğer yatırım araçlarında T L'yi kullanmak e, olduğunu söyleyebiliriz. En azından T L enstrümanlarının bu anlamda daha ilgi çekici hale geldiğini de söylemek mümkün. E, BIST yüz içinde T L için öne çıkan tarafı ise e, lira carry trade cazip hale geliyor. E, pozitif reel e, faiz stratejisinin desteklenmesiyle birlikte Önceki yıllarda tam bir tezat oluştursa da işte uygulama riskleri devam ederken bu faiz oranlarının aşılabileceğine ve carry trade'in T L için geri döndüğüne işaret ediyorlar. Özellikle makro tarafta hisse senetleri için değerlendirmeler açısından yine bir yükselişe işaret ediyor. Geçtiğimiz yayında sen de bahsetmiştik, M S C I Türkiye değerlendirmesi açısından F K olarak beş nokta sekizde yer alıyor. Ve bu yeniden değerlemeyle birlikte Türkiye'nin bu anlamda ucuz ve cazip olduğuna yine dikkat çekmişler. E, ve e, şu kısım önemli, ihracat yapan şirketler yerine bankalar daha iyi performans gösterebilir demişler. E, ihracat şirketler otuz nokta altısına e, denk geliyor. Çok büyük bir ağırlığa sahip. Dolayısıyla burada T L'nin dengelenmesiyle birlikte ihracatçı şirketler yerine daha çok bankaların öne, ön plana çıkabileceğini, ihracatçı şirketlerin bir miktar daha yine geride kalabileceğini, rakiplerinin baştan tabii öne çıksa da daha sonra rakiplerinin gerisinde kalabileceğini yine bahsetmişler. Diğer taraftan bu az önce bahsetmiştim. T C M B'deki rakamlara baktığım zaman işte raporda vurgu yapılan kısmı e, vurgu yaptığım zaman rezervlerin bu arada arttığını da görüyoruz. Dün istatistikler geldi. E, geçtiğimiz haftaya göre yine arttığını görüyoruz. dört milyar dolar artışla yirmi iki Eylül haftasında yüz yirmi beş nokta beş milyar düzeyine gelmiş. Böylelikle bu on yedi Mart haftasından bu yana en yüksek seviye olarak karşımıza çıkıyor Zeynep. on yedi Mart haftasında rezervler üzerinde özellikle Suudi Arabistan'dan gelen mevduatın ve altındaki primin etkisi olmuştu ve rezervler yüz yirmi altı nokta dokuz milyar doları yükselmişti. yirmi iki Eylül haftası itibariyle yurt içi yerleşiklerin döviz, döviz mevduatında da düşüş görülüyor ve e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre yurt içi yerleşikleri pariteden arındırılmış döviz mevduatları bir nokta on altı milyar dolar azalmış.
Şimdi borsa tarafında da açılışı gördük bu arada, onu da telaffuz edelim. sekiz bin iki yüz otuz dokuz puanla haftanın son işlem gününde yirmi puanlık yükseliş var. Endeks yüzde sıfır virgül yirmi beşlik bir alıcılı seyir izlemekte. sekiz bin iki yüz otuz dokuz puan az önce aktardığımız gibi borsa endeksinde, ana endekste güne başladığımız seviye oldu. Mali endeks bu esnada yüzde sıfır virgül altmış beş, banka endeksi ise yüzde sıfır virgül doksan yedi artıda hareket ediyor. Sanayi endeks tarafı ise yüzde sıfır virgül yirmi ikilik bir eksiye yönelmiş durumda. Yanı sıra hizmetler endeksi yüzde sıfır virgül elli, ulaştırma endeksi yüzde sıfır virgül doksan sekiz, turizm endeksi de yüzde bir virgül yirmi bir yükseliyor. Bu esnada yine kur hareketi nasıl diye baktığımızda yurt dışında on ayın zirvesinden geri çekilen bir dolar endeksi var. İçeride ise yirmi yedi kırk altı altmış üçe bir yükseliş söz konusu oldu ve Euro T L işlemleri yirmi dokuz on iki yirmi birden devam ediyor bankalar arası. Bu arada mevsimsel olarak da baktığımızda borsaya Eylül ayı genelde bizim için yeşil bir ay olmuş diyebiliriz. Son beş yıla mesela baktığımızda sadece iki bin yirmi ikide bir, iki bin yirmi birde bir kırmızı görüyoruz ama onun dışında Eylül aslında küresel piyasalarda hep yılın en kötü ayı Diyebilinir. E, ama bizim borsamız için bu durum çok e, aslında geçerli değil. Onu da böylece e, resmetmiş olalım mevsimsel grafiğiyle terminalin. Şimdi buradan gelelim borsanın an itibariyle e, hareketine. Onu da şimdi yansıtacağız. E, şöyle hemen açmaya çalışayım. Puan bazlı katkılarda şu anda Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Arkasında Akbank, İş Bankası, BİM ve Kontrolmatik var. Puan bazlı baskı tarafında Tüpraş'tan sonra Smart Güneş Enerjisi, İzmir Demir Çelik, Kocaer Çelik ve Hektaş hisselerini izliyoruz. seksen sekiz hisse yeni günü artıda karşılarken yedi hisse düşüyor, beş hisse ise yatay bir performansa yöneldi. Bu arada bir Ekim'den itibaren elektrikte azami uzlaştırma fiyatı uygulamasının sona ereceği haberi de var. Sabah Ali Can Türkoğlu ile ele aldık. E, bunun da muhakkak ki hisseler üzerinde etkisi, e, ayrışma tarafında bilhassa etkisi herhalde olur, değil mi?
Hı hı. Doğru.
Elektriği satan başka, kullanan başka e, fiyatlanacaktır herhalde bundan sonra.
Kesinlikle. Konu başka. Doğru. Dediğim gibi burada aslında e, ortadaki bir kep kalkmış oluyor ve gerçek aslında fiyat, gerçek maliyet aslında ortaya çıkmış oluyor.
Hı hı.
Gerçek arz ve talebe göre fiyat belirlenmiş ve muhtemelen biz bu talepteki e, dengelenmeyi de daha üst bir fiyatta göreceğiz. E, senin dediğin gibi. Dolayısıyla burada, burada maliyetler de doğal olarak fiyatlara yansıyacak. Bunları kendi fiyatlarına yansıtan şirketler de karlılık anlamında daha öne çıkacak. Dediğin gibi e, üretici olan firmalar burada nasıl ayrışacak? E, bunu maliyet olarak kullanan, elektriği maliyet olarak kullanan firmalarda da dolayısıyla e, bir girdi maliyeti olarak olumsuz yansımış olacak bilançolarına.
Hı hı. Tabii.
Bir de tabii burada dağıtım şirketleri gene önemli. Elektriği dağıtıp e, Enerjisa gibi bu firmalar da gene başka türlü ayrışacak.
Hı hı.
Ama asıl önemli olan elektriği üretip satan firmalar. İşte bunlar nedir? Aydem, Cente, Ayen gibi firmaların özellikle e, borsadaki yansımasını şu anda görmüyoruz ama biraz daha herhalde orta uzun vadedeki bilançodaki belki etkisine, elektrik sektöründeki gayrimenkul hisse, e, endeksteki etkisine baktığımızda bugün çok ben içlerindeki bir kağıtta en azından çok ciddi şekilde etki görmedim ama haberin etkisini açılışta yoktu.
Açılışta yok ama biraz hareket otursun bakalım neye evrilecek, onu da aktarırız.
Ha, kesinlikle onu demek istedim. E, dolayısıyla e, özellikle burada bu firmaların ön plana çıkacağını tabii Zeynep söylemek lazım.
Evet.
E, benim ilk aklıma gelenlerden gene e, endeksin içinde bakarız ama e, üretici olan firmalar, özellikle yurt dışı operasyonlarında olan firmalar bundan olumlu etkileneceğini söyleyebiliriz. Ben devam edeyim yurt içi yerleşiklerin ve yabancıların yabancı alımlarından.
Hı hı hı.
Şimdi e, yurt dışında, yurt dışında yerleşik kişiler yirmi iki Eylül haftasında yetmiş dört nokta dört milyon dolarlık hisse senedi, yaklaşık doksan iki milyon dolarlık D I P S ve dört nokta altı milyon dolarlık şirket borçlanma senedi almış.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışında yerleşik kesinlikle
Burası da önemli değil mi? Yakın tarihte biz Eurobondlardan bahsetmişken Arçelik özelinde de.
kesinlikle bir ilginin olduğunu ve bu hatta borçlanmaların da artacağını e, konuşuyoruz seninle.
Hmm.
Muhtemelen buraya olan ilgilerin de C D S'lerin düşmesiyle birlikte e, Eurobond ihraçlarının da önümüzdeki dönemde yine artacağını söylemek lazım. Yurt dışında yerleşik kişiler, kişiler on beş Eylül itibariyle Burada bir iniş olmuş. otuz bir nokta yedi yüz altmış yedi milyon dolar hisse senedi stoku otuz bir milyar altı yüz kırk iki milyon dolara inmiş. Burada D I P stoku, e, D I Ps'lerde bir artış var. Geçtiğimiz gün yine e, tahvillere bir ilgi oluyor mu diye konuşmuştuk.
Evet, ihaleye ilgi olduğundan iki pazartesi evvel zannediyorum olmuştu.
Bir miktar ilgi olduğunu söyleyebiliriz kesinlikle. bir milyar elli dört nokta dörtten bir milyar yüz elli üç milyon dolara çıkmış. Belki bunlar yüz milyon dolarlık aslında küçük küçük miktarlar ama ilgisinin olması açısından da önemli. Şimdi genel olarak değerlendirdiğimiz zaman yabancı takas oranı anlamında bakıyorum yalnız. BIST'te yetmiş dört milyon, tahvillere de yaklaşık doksan bir milyon dolar girmiş. Yabancı payı otuz beş nokta otuz birden sekiz puan yükselmiş. Bir haftada iki puanlık bir artış görüyoruz yabancı takasında. Yabancı girişi, girişi ise yetmiş dört milyon dolar. Şimdi yabancıların toplam portföy değeri bir trilyon e, yaklaşık Ağustos'ta. Hı hı. Yeni giriş bunun tekabül eden kısmı yaklaşık binde bir nokta altısına sadece işaret ediyor. Tabii yabancı payının gerçekten bu oranda artması için yaklaşık olarak sekiz milyon dolarlık bir giriş yap-, yapılması gerekiyordu. Yani bu şu demek, Q N B'nin aslında hani takastaki fiyat artışına ait diyebiliriz bu konuştuğum konu.
Hmm. Daha önce de konuştuğumuz konu yani.
Yani bu aslında bir, bir e, yabancının evet tabii ki girişi olduğunu, fakat bunun çok daha küçük bir miktar, yani binde bir nokta altılık bir miktar ama artışın fiyat artışından kaynaklandığını söylemek lazım Zeynep. Diğer taraftan kur korumalı mevduatlarda düşüş ivmesi burada da devam ediyor. Adımlar sonrasında, gelen adımlar sonrasında geçen hafta iki nokta bir milyar düşüşle üç nokta üç trilyon liraya gerilemiş. Dolar cinsinden de yüz yirmi iki nokta dört milyar dolar olarak kaydedildi. E, yine yaklaşık bu beşinci haftası K K M'deki düşüşün yüz üç milyar T L'ye varan düşüş olduğunu görüyoruz. Burada tabii kısıtlayıcı düzenlemeler birbiri ardına gelmişti. En son asgari faiz zorunluluğu kaldırılmıştı. İşte e, T L mevduatı dahil olduğu T L e, rasyosu yürürlükten kaldırılarak yerine e, kur korumalı mevduatı mevduat olarak dikkate almayan ve standart yerel para olan ve T L mevduatın toplam içindeki mevduatın payı artırmayı hedefleyen yeni bir rasyo uygulaması getirilmişti.
Hı hı. Hı hı. Yine komisyon uygulamasının kalkması. Evet.
Dolayısıyla bunun etkilerini görüyoruz ve görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. Ama çok sınırlı bir düşüş olduğunu söylemek lazım.
Yine de çok sınırlı bir düşüş, değil mi?
Hem yabancı girişi tarafında aslında sınırlı girişler var.
iki nokta bir milyar.
K K M'den de ufak ufak o istenilen ivmede ve büyüklükte çıkışlar olduğunu görmüyoruz. Daha ufak ufak sınır muhtemelen evet biraz daha e, olacaktır diye düşünüyorum ben de.
İşte bu haftadan sonra bakalım. Değil mi?
E, bunun yanında tabii toparlayacak olursak hem Goldman'ı hem S and P'yi e, yabancıların aslında ilgisinin arttığını belki de e, daha fazla konuşacağımız bir sürece giriyoruz. Raporlar yazılmaya başlıyor, değerlendirmeler e, geliyor. Aşağı yukarı değerlendirmeler aslına bakarsan birbirini izliyor ve aşağı yukarı aynı politika faizi ve enflasyon hedeflerine işaret etse de asıl tema e, Reel faizi herhalde negatif reel faizden pozitif reel faize geçme hikayesi olarak karşımıza çıkıyor ve bunu önemsediklerini, bunun olacağı zamana göre biraz daha pozisyonlanmaların belki artacağını ve sektörlere ve hisselere de özellikle dikkat çektiklerini ve bunun üzerine düşündüklerini, yani ihracatçı şirketler mi, bankalar mı, holdingler mi diye bir ayrım da yapıldığını, dolayısıyla ilginin yabancı geldiğinde de bir miktar daha böyle bu raporlardan sonra bunların da bankalara herhalde olacağını söylemek lazım Zeynep. Dolayısıyla e, genel olarak toparlayacak olursak BIST'te sekiz bin iki yüz üzeri hareket var. sekiz bin üç yüzün üzerine sıkışmış durumdayız. sekiz bin üç yüz, sekiz bin dört yüz ama e, aşağıya doğru gelmiyoruz. Biraz da böyle gün içerisinde de haber akışını da bekliyor gibiyiz bir taraftan. Ne olacak bakalım bundan sonra pozisyonları alalım gibi de bir hava var Borsa İstanbul'da. Dolayısıyla e, genel anlamda ama e, işte ne bileyim e, Türk Hava Yolları mesela iki gün öncesinde olumsuz performans gösterirken iki gün sonrasında tekrar dönüp almaya başladıklarını da görüyoruz. Bu arada para çıkışı anlamında da e, çok iki gündür ben e, ciddi bir çıkışta görmedim. <clears throat> Dolayısıyla endeks bu, buralarda biraz daha haber akışıyla şekillenen bir görünüm içerisinde. Önümüzdeki haftada Mehmet Şimşek'in de toplantıları var. Diğer taraftan da yine geçtiğimiz hafta Amerika'daki gibi onlar da önemli olacak.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Şimdi yüzdesel bazı değişimler grafiğine bakıyorum bu arada sen konuşurken. Enerji tarafında yüzde bir virgül sıfır altı gibi bir kazanım mesela gördüğümü söylemek isterim. bir virgül on altı oldu hatta enerji tarafında e, yükseliş.
Enerjisa'da evet.
Yine şöyle yüzdesel tarafta ilerlediğimizde özellikle enerji tarafında bir hareketlilik var mı? Çan iki Termik mesela yüzde bir nokta sekiz e, şeklinde bir yükseliş mesela sergiledi.
Cante'de evet.
Onu da yine söylemek lazım. E, ODAŞ elektrik üretimi yüzde iki buçuk kadar şu anda artıdan işlem görüyor. Dolayısıyla en çok yükselen beş altı hisse içerisinde. Aksa Enerji tarafında yine yüzde üç nokta kırk dörtlük bir e, yükseliş var. Çimento hisselerinin yükselişi bugün dikkat çekici. Çim, Çimsa, Akçansa e, tarafında yine e, yükselişler olduğunu da e, belirtmek lazım. Dolayısıyla böyle bir hareketlilik var e, yine endekste. E, Aydem hissesinde de yine yüzde bir nokta sekizlik bir yükseliş var. Az önce bahsettiğin hisselerde esasında yukarı yönlü bir hareketlilikle yeni günün başladığında hemen bir dipnot olarak aktaralım.
Hı hı.
Şimdi dün Tekfen raporumuz Deniz Yatırım'dan yarım kalmıştı.
Doğru.
Uzunca bir rapor e, deyip satır başlarını vermiştik. Bugün devam edeceğimizi söylemiştik. O raporu bugün tamam, tamamlayalım istersen.
Tamam hemen. elli yedi nokta altmış T L hedef fiyat yüzde on iki bir yukarı potansiyeli işaret ediyor. Dün ana başlıklarında stratejik yaklaşımlarını açıkladığını Tekfen'in ve bu doğrultuda aslında ilk etapta büyümek için küçülme başlığıyla Deniz Yatırım raporu yazmış ama buradaki küçülme aslında doğru şekilde konsolidasyon ve yatırımın aslında enerjinin diyelim doğru kanallara yönlendirilmesi şeklinde olacak. FAVÖK büyümesinin, FAVÖK gelişimini oldukça E, gelişimini açıkladıkları bir rapor daha doğrusu. Bu nerelerde olacak? Hemen onlardan bahsedelim. İlk önce tarımsal sanayi. Zaten Tekfen biliyorsun ilk olarak tarımla e, Önde gelen gübre üreticisi konumunda. Dolayısıyla bunun çok daha ötesine götürmeyi planlıyormuş şirket ve yeniden yapılanmanın ayrıca şirket için katalizör olacağı, yürüttüğü faaliyetlerde özellikle sinerji ve verimliliğin sağlanması için doğru stratejik ortaklıklarla beraber ve nakit yaratma, şirketin aktifinde yer alan ve gelir yaratmayan kısımların satışıyla nakit gelir elde edilmesi planlanıyor. Hemen kısaca faaliyetlerine baktığım zaman şimdi iki bin yirmi üç yılı itibariyle üç grupta topluyorlar: mühendislik, tarımsal sanayi ve yatırım. Mühendislik işlerine göre baktığım zaman bir trilyon iki yüz yirmi beş, bir milyar iki yüz yirmi beş milyon dolarlık yarım kalan bir işi var. Bunun iki bin yirmi üç yılında yüzde otuz ikisi, iki bin yirmi dört yılında yüzde onu ve iki bin yirmi beş yılında yüzde kırkı planlanması bekleniyor. Buradaki gelen işlerden aktifine gelecek olan işler var. Diğer taraftan açıklanan finansal projeksiyonlarda yeni iş kollarının da katılımıyla birlikte iki bin yirmi yedi yılına kadar ciro ve FAVÖK marjı beklentileriyle birlikte yeni yatırımlarla cironun aslında nasıl şekilleneceğini de söylüyor. Özellikle e, taahhüt grubunun iki bin on sekiz yılından ciroya katkısı yüzde yetmiş beşlerdeyken işte iki bin yirmi üç yılında yüzde kırk iki ve iki bin yirmi yedi yılında yüzde otuz dokuz seviyesine e, düşmesi beklen, bekleniyor. Ve bu azalışta ciroya daha çok katkı sağlayan e, tarımsal sanayinin gelişimi ve enerji grubunun eklenmesi. Yani aslında yaptıkları yatırımlarla belki bir, bir miktar e, ciro ve FAVÖK kaybı yaşasalar da bunun daha orta ve uzun vadeli dönemlerde büyümeye etki edecek kollar olduğunu söylemek lazım Zeynep. Özellikle yenilenebilir enerji, bu offshore büyüme hedefleri konusunda da özellikle şirket hem burada ortaya çıkan enerji ihtiyacı hem de e, kendi imalat yetenekleriyle de örtüşen offshore wind alanında global ölçekte büyümeyi hedefliyor. Bu da şirketin büyüme hikayesini önemli kılan etkilerden bir tanesi. Tarımsal sanayi dedim, çok kısaca ondan da bahsedeyim. Hı hı. Önde gelen yerel gübre üreticisi konumunda. Burada da yine yeni yatırımlarıyla beraber tarımda sürdürülebilir bölgesel çözüm ortağı olmayı hedefliyor. Ve özellikle bu hedeflere de e, ulaşma konusunda da iki bin yirmi yedi yılı sonunda bitmesi tahmin edilen toplam yatırım tutarı beş yüz milyon dolar olarak belirlenmiş. E, ve bunun daha başka yatırımları da var. Dolayısıyla şirketin orta uzun dönemde e, katkı sağlayacağını söyleyecek iş kolları olarak belirtebiliriz bunları da.
Evet. Son not olarak veriler geldi. Kırmızılarını verdik. Hemen kısaca ifade edelim. Hizmet üfe tarafında yıllık yüzde yetmiş dokuz virgül doksan beş, aylıksa yüzde beş virgül yirmi beşlik artışlar yaşandı. Dış ticaret tarafında ise genel ticaret sistemine göre ihracat yüzde bir virgül altı artarken ithalatta yüzde altı virgül dokuzluk bir azalma yaşandığını belirtelim. E bununla birlikte yine imalat sanayinin toplam ihracattan aldığı pay yüzde doksan dört virgül yedi şeklinde, onu da ifade edelim.
En çok ihracat yapılan ülke Almanya olurken ithalatta ilk sırayı Çin'in aldığı bilgisi de var. Yine şöyle grafiklerden en azından e, yansıtmış olalım, izleyicilerimizin görme şansı olsun. E, dış ticaret açığı Ocak-Ağustos döneminde yüzde on bir virgül dokuz artışla seksen iki milyar üç yüz dört milyon dolar seviyesine yükselmiş vaziyette. İhracatın ithalatı karşılama oranında ilk sekiz ayda yüzde altmış altı virgül yedi oldu. Geçen yılın aynı döneminde yüzde altmış dokuz virgül iki idi. Bu notu da yine aktaralım sizlere. Böylece piyasa masasından bu haftalıkta bu kadar diyelim. Güzel bir hafta sonu diliyoruz. Pazartesi sabahı tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.